Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili kovalar. Evet. Evet, ne güzel. Çok ferah gördüm sizi sevgili arkadaşlarım. Çok şanslısınız ha. Çok ferah gördüm ama böyle bir plan yapmaya başlamışsınız. Bir planınız var. Böyle daha önceki zamanlarda da düşündüğünüz bir planla ilgili bir adım atıyorsunuz. Bir yere başvurunuz var sanki. Bir kapı var, bir bayrak var. Sanki böyle gitmek istediğiniz bir yer, bir işlem mi yaptırıyorsunuz, bir pasaport mu yaptırıyorsunuz ya da bir kağıt mı alıyorsunuz bilemiyorum. Belki bir işe giriyorsunuz. Evraklarınızı yaptırıyorsunuz. Olabilir. Yani burada rahatlayacaksınız. Evet sevgili arkadaşlarım, burada sanki dar bir zamandan geçmiş gibisiniz ama burada inşallah o darlıktan sonra, maddi manevi darlıktan sonra böyle bir genişlemeye geçeceksiniz, rahatlamaya geçeceksiniz. Yani bolluk, bereket sizinle olsun inşallah. Sevgili dostlarım, burada ikili ilişkide biraz böyle sorun var gibi. Ya sizin fevri hareketlerinizden ya karşınızdaki insanın fevri hareketlerinden bilemiyorum ama burada aşkla ilgili biraz sorun gördüm sevgili dostlarım. Yani bilemiyorum, burada fevri hareketler görüyorum çünkü biraz laflar, ağız açıklığı. Yani burada bir taraf geri çekilmezse bir ilişki bitebilir, bir evlilik bitebilir. Hani burada şimdi laflarınıza, sözlerinize ya da bilmiyorum bir insan üstüne gitmek gibi belki bir anda belki saman alevi gibi sönebilirsiniz ama kalp kırılıyor. Belki ben değilim, bu karşımdaki insan diyorsunuz, bu da olabilir ama burada ilişkiye dikkat etmek gerekiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim size, kocaman bir kalbin içinde koskocaman bir aile var. Yani burada bir aile, yani burada kocaman bir kalbin içinde aile olduğu zaman evlilik, nişan, aile büyüklerin bir araya gelmesi güzel bir olay. Yani sevgi olan bir ortam diyebilirim arkadaşlar. Yakın zamanda böyle bir nişandı, düğündü, evlenme teklifiydi. Böyle bir şeyler olabilir dostlarım. Çünkü kocaman bir ailenin içindesiniz.
Evet sevgili dostlarım, bazı şeyleri burada üst üste koymuşsun. Sanki böyle sorunları üst üste koymuşsun, yan tarafında da çözümleri üst üste koymuşsun. Bazı şeylerin artıları eksilerini düşünüyorsun. Ama bir taşınma gibi bir olayınız olabilir. Bakın üst tarafta gördüğüm bir nakliye işiniz olabilir. Yani burada belki de bir evdesiniz, oradan ayrılacaksınız. Bu olabilir. Ama burada eksilerle artıları tarttığınız bir dönemde gibisiniz. Yani bu şekilde diyebilirim. Evet, burada küçük bir maddi kaybınız olmuş. Yani bilmiyorum araba mı, araba tamiri mi, ev tadilatı mı, bilemiyorum borç ödeme mi ya da birine kefil oldunuz, onun icrasını ödemesini bilmiyorum ama burada küçük bir maddiyatla ilgili kayıp da demeyeyim de yani sizden çıkması diyeyim sevgili dostlarım. Hani tam böyle kazanca geçecekken orada bir pürüz çıkıp hani size para gelecekken sanki sizden para gidiyor gibi sevgili dostlarım. Hani küçük bir para ama sıkıntı yapmayın. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun, dert etmeyin. Evet dostlarım, burada küçük böyle bir alan var. Küçük bir alanda sanki böyle bir şey mi almak istiyorsunuz? Yani sanki topraktır, küçük bir evdir, anladınız mı? Küçük bir alan, bana büyü lazım değil. Küçük bir yer olsun yeter diyorsunuz. Sanki bugüne kadar da böyle kenarda duruyorsunuz. Elimde fırsatlar varken niye almadım, niye yapmadım gibi sanki böyle bir pişmanlığınız da var sevgili arkadaşlarım. Evet, burada sanki böyle iki kişinin arası pek iyi değil ama bu anne oğul, baba oğul, anne kız, baba kız gibi, anladınız mı? Yani sanki burada aile içinde iki kişinin bir çatışması var ama bir kişi de sürekli arada kalıyor. Yani burada bir çatışma ortamı var. İnşallah bu kargaşa biter. Yani burada sanki böyle iki tarafta kendi egemenliğini ilan etmeye çalışıyor. Evet, burada bir kardeş problemi. Evet, ayaklar bağlı. Yine bir kardeşle mi uğraşmak zorundasınız bilmiyorum ama bir kardeş problemi var. Bir aile problemi var arkadaşlar. Bu aile problemi artık senin biraz canını sıkmış diyebilirim ama yine onun bazı dertleriyle, bazı sorunlarıyla, bazı borçlarıyla uğraşabilirsin sevgili arkadaşım. Evet.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Evet dostlarım. Karanlık günlerden sonra güzel bir aşk görüyor musunuz? Tertemiz bir kalp. Sanki böyle zorlu günlerden sonra tertemiz bir aşk girecek hayatınıza. Yani burada ben bunu hak ediyorum diyorsunuz. Çünkü o kadar zorlu günler geçirdim ki, o kadar kötü günler geçirdim ki artık güzel bir sevgi, güzel bir aşk ya da bilmiyorum. Bak evlisindir, evliliğinde vardır ufak tefek sorunlar. Belki her şey yoluna giriyordur. Yani burada temiz bir kalp, güzel bir aşk var. Her şeyleri arkada bırakacaksınız inşallah. Evet, burada bir kişi gerçekten biriyle inatlaşıyor. Yani sanki böyle sizinle inatlaşıyor gibi. Sizi kendine rol model almış. Kıskançlık da var ama yani sizin yaptığınız şeyleri, belki yaşadığınız hayatı, belki kazandığınız parayı bilmiyorum ama burada böyle kenarda haset haset duruyor sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bakın, burada küçük bir çocuk var ama bu artık çocuğunuz mu, yeğeniniz mi? O kadar değer, o kadar önem veriyorsunuz ki onun her şeyiyle ilgilenmek istiyorsunuz ama burada biraz bir kadın sıkıntı çıkarıyor. Bu çocukla ilgili bir kadın sıkıntı çıkarıyor. Belki torunundur, bilemiyorum ama burada sanki bu çocuğa maddi destek sağlamaya çalışıyorsun ama manevi olarak sanki yanında bulunamıyorsun gibi. Yani burada inşallah böyle bir şey değildir. Hani kendi çocuğunuzun inşallah herhangi bir sorun varsa bu çözülür ama çok sevdiğiniz bir çocuk bu. Ama bir kadın yüzünden sanki böyle bir sorun çıkıyor gibi. Hani bu çocukla ilgili bir sorun çıkıyor gibi sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada sevdiğiniz bir insan için böyle hiç düşünmeden kendinizi böyle öne atacaksınız. Öndesiniz. Sanki ona gelen bana gelsin der gibi. Onun sorunlarıyla siz ilgileneceksiniz gibi. Siz liderlik yapacaksınız gibi dostlarım. Evet, burada masalar görüyorum. Sanki böyle oturmuşlar. Bir sohbet, muhabbet ama bu masalar şöyle söyleyeyim. Ben inşallah böyle gittiğiniz bir tatil yeri gibidir. Ya da böyle çalıştığınız bir iş yeri, sohbet, muhabbet, iş arkadaşları. Yani böyle sıkıntılardan sonra güzel olacak. Yani burada sohbet, muhabbet, belki arkadaş ortamları olacak. Yani burada darlı günler, zorlu günler geçecek inşallah. Evet, burada da bir maddiyat bekliyorsunuz. Bu maddiyat varla yok arası bir şey ama bu maddiyat gelecek. Hani siz bunu gelmeyeceğinizi düşünürken bu para hanenize, yuvanıza, cebinize girecek sevgili arkadaşım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.